Mikrodalgada bir şey koyuyoruz, onu ısıtıyoruz. Mikrodalgadaki de aslında buradaki ışıkla aynı elektromanyetik dalga ama onun dalga boyu farklı veya frekansı farklı değil. O öyle bir frekansta ki yediğimiz cismin içindeki su moleküllerini hareket ettirebilecek. Dolayısıyla o su molekülünü sağa sola çarpıp o yediğimiz şeyi ısıtabilecek bir boyda. Bunlar tabii ışığın göremediğimiz kısmı. Orada da çok ilginç bir şey var. Biz su aldığımız zaman su nedir? Şeffaftır değil mi? İçinden ışık gelir ve devam eder. Ama aynı şeyi mikrodalgaya koyduğumuz zaman öyle mi oluyor? Hayır. Açtığımız zaman o ışık kaynamaya başlıyor. Niye? Çünkü ışık farklı bir dalga boyunda bu sefer içinden geçmiyor. İçinde hapsoluyor ve suyu ısıtıyor. Sadece görünen alana geldiği zaman onun hapsedebilme yeteneği on binden bir bölü on bine düşüyor. Bu şu demek, bizim gördüğümüz aralıkta on bin tane ışık geliyorsa sadece birini hapsediyor, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tanesini bırakıyor. Ama biraz geriye veya biraz ileriye giderseniz on bin tane gelince sadece birini bırakıyor, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tanesini hapsediyor. Bunun güzelliği şu, eğer böyle olmasaydı gökyüzüne bakardınız, ışığı hapsedeceği için bütün yağmur, yağmur yağdığı anda her taraf bir kere simsiyah olurdu. Su tamamen ışığı bloke ederdi. O zaman ne biyolojik bir hayat olurdu ne bir şey olurdu. Öyle bir denge ki böyle on bin seviyesinden birden bir bölü on bin, yani on üzeri sekiz, neredeyse milyar kat, yüz milyon kat birden azalıyor hayata izin vermek için. Sonra yeniden devam edip böyle devam ediyor. Öyle bir hassas bir yaratıcı öyle bir şey şekilde yaratmış ki yaşam olsun diye bize o küçük bir aralığı açmış diye.